Hadi. Kaç olacak?
iki iki.
iki üç.
iki üç olsun aynen. Tam iki üç. Dur dur be. Niye oğlum erken davrandın lan?
Fatih iki üç. iki iki değil.
beş.
iki beş arkadaşlar.
beş.
Tam be tam beş.
Evet tam beş. beş sıfır sıfır. Dur dur bin lira.
Ananı avradını.
Bin lirayı bir saniyede
Tam yedi kardeşim. Tam yedi.
Bastım durmadı ha.
Tam dokuz Abdullah.
Aa, o durmadı.
Tam dokuz. Dur dur sana bin lira.
Ananı avradını.
Tam on bir.
bin sekiz yüz seksen bir ha.
Atatürkçüyüz kardeşim.
on on.
on on. Tam on yok, tam on.
Tam on yani.
Baba bir
on bir
Tam on.
saniye kalıyor.
on bir tam on bir.
Tam on bir.
Tamam, on bir on bir. Tam on bir.
Dur dur beş yüz lira nakit.
Kardeşim on dört. Dur dur. Eğitim masrafların.
yüz bin lira. yüz bin lira.
Eğitim masrafların.
Üç tane tır alacağım lan size.
<laughs> Hadi bak kanka, on beş on altıda durduruyorsun.
Daha çok kaçakçılık yapar.
Fıstık tarlanın sulaması benden.
Kalkalım kalkalım da. Ayıp oluyor Ekrem abi.
Ayıp oluyor. Hadi kalk.